Ve aslında aşağıdan çekilen güç oyun boyunca Freddy'yi bozuyor, Monty'yi bozuyor, Chica'yı bozuyor.
Lapsilla hoş geldin.
Herkesin bozulma sebebi aşağıda emilen güç. Çünkü William Afton, her şeyi başlatan, Fazbear Entertainment'ı kuran, kendi oğlunun, kendi kızının ölümüne sebep olan kişi orada yaşıyor, orada uyuyor. Burada birazcık Five Nights at Freddy's bilgisi lazım çünkü yıllar önce William Afton kendi tasarımın içerisinde sıkışıp ölüyor ve ruhu animatroniğin içerisinde kalıyor. Ve biz
Ben mesela F NAF'ın önceki hikayelerini bilmiyorum ki oğlum. Sadece o ilk başta gösterdiğini biliyorum. Yani çocuğu yiyor, çocuğu içine alıyor.
onu üçüncü oyunda görüyoruz. Springtrap. Ve geçen yıllarda kendisi daha da hırpalanmış, daha kötü bir kondisyonda. Yaptığı şey ise tüm animatronikleri hackleyerek onların zihnine ulaşmak. Vanessa'yı manipüle edip Vanessa'yı kendi çıkarı için kullanmak. Ama çıkarı için kullanamadığı tek bir kişi var. O da Freddy. Çünkü kullanamıyor. Çünkü aynı kandan. Çünkü Michael Afton oğlu, oğlunu kontrol edemiyor.
Ha.
Bu yüzden Freddy böyle davranıyor. O bir animatronik değil, o yaşayan bir insan aslında. Ve böylelikle de babasını yenebiliyor. William Afton'ı yenebiliyor. Sonrasında Mega Pizzaplex patlıyor. Freddy ile Gregory kaçmaya çalışırken William Afton onları arkadan kovalıyor. Burada animatroniklerin içinde ruhu sıkışan tek kişi William Afton ve Michael Afton değil. Molten Freddy de aynı şekilde. İçerisinde bir ruh var. Ve o ruh kızgın. William Afton'ı alıyor ve tüm çöküntülerin arasında onu